Ve 3S. Oğlum bu Diamond'lar ne kadar tuhaflar ya. Yemin ederim bak Grand Şampiyonlarla oynuyorum, tamam mı? Şampiyon 3 Grand Şampiyonlarla oynuyorum. Hiç zorlanmıyorum. Diamond'larla oynarken kafayı yiyorum. Ama şöyle bir şey. Birincisi kendi takımıma gelenler. İkincisi de karşıda ne yaptığı belli olmayan adamlar. Biri çıkıyor air dribble yapıyor, flip falan almaya çalışıyor, havada uçuyor. Birine bakıyorsun bir misliyor, bir vuruyor. Yani bir altına bağlıyor, bir grand şampiyona bağlıyor adamlar. Adamları kestirmek mümkün olmuyor. Harbiden sezon iyice bir çöp olmuş. Çöp olmasının sebebi aslında biraz da bize şu gelen üçlü gelen kardeşlerimiz. Genelde full takım girdikleri için ve biz de adamları tanımıyoruz ve bir iki tane de boosted gelirse yanımıza sıçıyoruz yani açık açık. Böyle bir sert dedim ama çok yumuşak gitti ya. Şimdi onu kaçırırsa diyeceğim gene çok yavaş vurdum. Şu an o kadar yavaş vuruyorum ki böyle kız gibi vurmaya devam edersek yüksek ihtimal birazdan atamayan atarlar deyip bizi atacaklar. Yetişirler mi? Yok. Şöyle bir ortaya doğru seri bir şekilde. Biraz zorlamaya çalışıyorum ama umarım arkadan biraz destek verir kardeşlerimiz bize. Bu iyi bir pas olacak. Salıyorum. Sesini duydum adamın. Lan git. Arkama gelmiş çocuk nereden geldiyse. Pinç. Güzeldi. Hadi be. Pinç güzeldi de. Yukarı çarptı. Fazla sert pinç oldu. Bunu keserler mi? Yok. Şuna ben gideyim. Bizim çocuk pasmas atarsa. Yetişemedik. Gerçi pek bize de attığı söylenemez de. Bu tehlikeli gibi mi? Yok, vuramadı. Biraz daha dikkatli, safe oynuyoruz. Şurada boost nerede? Boost yok. Peki.
Çıkacağım, güvenemiyorum çünkü az önce misleyen vardı. Vur oğlum ona. Helal lan sana. Bir daha bir mide doğru deneyeyim. Baya hani orta açıp bizimkilere iş çıksın diye uğraşıyorum ama devamında fazla iş gelmiyor. Bu ne yapıyor? Bizim burada geziyor bir tanesi. Bir pas daha deneyeceğim. Diyeceğim uf, çok kötü oldu. Tekrar sıkıştı top oraya. Buna double. Oha. Adam lap diye kesti. O neydi ya? Nasıl bir gol o? Bu neydi abi böyle? Ha, ondan sekmiş. Bizimkin yukarı vurmuş ve aşağıdan tekrar ona çarpmış sanırım. <laughs> Enteresan. Biraz şanssız bir gol olmuş. Ya artık şu ortaları biri değerlendirebilir mi lütfen? <laughs> Bana hiç kimse orta açmıyor şöyle ya. Çık. Bizim çocuk da sağımdan gidiyor. Gidemiyorum. Yetiş oğlum ona, koş. Güzel. Çok güzel vurduk aslında da üst direkte fena patladı. Tabi orada iki kişiyi eksiltti bizim çektiğimiz şut. Şotumuz. Allah'tan ki yetiştiler. 6 tane şut çekmişim ve gol yok. Bu çok kötü. Vurma, vurma, vurma. Güzel. <clears throat> Girmeyecek o ya. <clears throat> Tahmin ettim orada <clears throat> heyecan yapacağını. Bir de şurada kötü kaldı. Diğer arkadaşı da ona güvendiği için <clears throat> sıfır boostum da olsa değerlendirebildik. İyi, 7'de 1. O da güzel bir oran. Çok güzel bir pasta aslında. Bu tür hataları çok iyi değerlendirmek lazım 3S'te. Hani size top dümdüz önünüze geliyorsa kaldırıp düzeltin. Lap diye yapıştırın. Bana çarptı. Direkt adama vuracaktım burada ya. Hiç top odaklı değildim yani.
Süre artık azaldığı için riske girmeyeceğim. Yani çıkabilirim ama çıkmayacağım. Olur da kafamıza böyle biri lap diye vurursa şöyle uzaklaştırabilelim veya gol deneyelim diye. Biraz ilginç bir oyundu ama güzeldi. O yediğimiz gol çok enteresan bir goldü şahsen. Ama güzeldi. Bu arada yine tekrardan söyleyeyim. Çekilişimiz var. Fenek çekilişimiz. Discord kanalımıza açıklamalar kısmından katılıp Fenek çekilişine katılabilirsiniz. Cuma gününe kadar herkes katılabiliyor. Katılımla alakalı video çektim bir tane. What? O ne öyle? Neler neler. Değil o. Bu da değil. Ama bu olabilir. <laughs> Ben de biraz laglı vurdu sanki çocuk ya. Bir de şu da çok tuhaf gitti ya. Aynen bu çocuk çok tuhaf vurmuş. Yani dar açıyla vurmuş. Güzel geçmiştik aslında onu da. Diğeri çabuk uyandı. Helal. Oo, güzel fake yatırmış. Oo, <laughs> iki kişiyi pazara göndermiş. Hatta üçüncüyü bile resmen pazara göndermiş diyebiliriz. Buna güzel şut derim. Genelde pek kullanmayı sevmiyorum böyle nice şut, harika pas falan da. Bazıları hak ediyor şimdi Allah için. Oo, oo, neler neler. Bizim çocuklar biraz güzel oynuyorlar sanki ya. Bilerek şöyle vuracağım. Kenara gitsin. Yapma. Yapma, çok ters gidiyor. Tam böyle zıpladı yani direkt havaya top. Yere sekerek gelmesi beni mahvetti orada. Çocukların atakları birazcık şanslı ya. Hani oradan oraya sekiyor, oradan oraya sekiyor. Lap lup önlerine kalıyor çocukların. Sanırım biraz bamgüm oynamak gerekiyor ya. Bamgüm avantajı var yani çocuklarda baya.
Aç oğlum onu. O da olur. Bu tür pozisyonlarda da adamınızı çok iyi takip edin. Yani sabredebildiğiniz kadar sabredin. Burada mesela lap diye birçok insan ikinci topu atlar. Burada atlamamanız gerekiyor. Çünkü adamı orada ben sezdim. Baktım hala devam ediyor. Devam etmeye çalışıyor. Ondan kaynaklı beklemeniz gerekiyor. Eğer siz de atlarsanız lap iki oyuncu birden oyundan düşersiniz. Bizim boostumuz kalmadı. Ne olacak şimdi? Neyse boostsuz da işe yaradık. O da güzel. Kalede kalecimiz var. Göz ucuyla baktım hemen. Bu biraz tehlikeli ama güzel önümüze düştü. Güzel. Bu aralar hep yanlış toplara vuruyorum böyle. Önüme geliyor patlıyorlar. Bizdeki bir çocuk güzel oynuyor. Harbiden. Yani pozisyonunu affetmiyor. Ama işte karşı taraf birazcık şeylerde avantajlı yani. Şanslılar mı diyeyim, avantajlı mı denir artık ne denir bilmiyorum da. Hani bu tür kaleye gelen toplar lap lup önlerine sekiyor çocukların. Sen neyin artistliğini yapıyorsun bakayım ha? Bir daha gelir mi? Gelmedi. Oo, o kime o? Güzel. Bizim diğerinde bak bu da. Bu 3 paslı olacaktı. Olmadı. Arkadan direkt hemen orada fark edip lap diye gelebilirdi ona. Ay çok kötü. Onu keser diye tahmin ediyorum. Aynen. Şöyle koşu yollarını atalım bir daha. Bizim o çocukta çünkü golcü potansiyeli var. Hani böyle bir golcü oyuncunuz varsa güzel paslar çıkartabilirsiniz ona. İnşallah o da öyle oynar. Bakalım. İzliyoruz. Evet. Gerçekten de öyle oynadı. Çünkü tahmin ettim. Dedim böyle golcü bir oyuncu beni orada fark eder. Ben daha dedim havadan gelirken bana pasını çıkartır. Ben direkt zaten artık havada uçuyordum orada. <laughs> Buna da iyi pas diyeceğim. Çünkü çocuk gerçekten güzel oynuyor. Oo, o neydi? Ödüm koptu. Oturduğum yerden zıpladım resmen. Tamam ben şöyle yaptım. Sıkıntı yok.
Ha. Orada bakın dikkat ettiyseniz kamera açımı değiştirdim. Orada neden açımı değiştireceğimi, yani değiştirdiğimi soruyorsanız normalde de top kamerasında olurum ya. Direkt topa tam böyle odaklı vurabilmek için. Bazen böyle çok ince vuruşlarda anlık çevirebilirsiniz. Biraz risklidir ama güzel vuruşlar atarsınız söyleyeyim. Aa, gol yemeyiz. Yok, çok yukarıdan vurdu. Çıkmayacağım. Bizim adamımız hala önde çünkü. Olur da birden lap diye oturturlarsa bizim geride kimsemiz yok. O laglı bana çarptı. Biz de yedik yani o topa. Oo, çok açıldı. Çocuğu keselim en azından. Bazen baktınız ki topa vuramıyorsunuz. Bak gene pas atıyorum bizim arkadaşa. Mesela bu tür durumlarda sol çaprazınızda ya da sağ çaprazınızda adam görürseniz 3S'te ve hani takım arkadaşınızsa ve sizi iyi takip edebiliyorsa kesinlikle ve kesinlikle adamın koşu yoluna doğru atmaya çalışın. Akıllı bir arkadaşınızsa zaten lap diye çakacaktır onu. Yani 3S'in aslında iyi adamlarla oynadığınız zaman en tatlı taraflarından biri. Yani tek girdiniz mi bunları yapmanız gerçekten çok zor. Ama oyun takibini iyi yapan birini gördüğünüz zaman ya da arkadaşlarınızla anlaşabildiğiniz zaman ortadasınız mesela, top size doğru geliyor ya da önünüzde ve adamınız da sağ çaprazdan ya da sol çaprazdan ileri gidiyor az önceki gördüğünüz gibi. O tür toplarda lap diye direkt hemen adamın önüne atarsanız o adam şut çeker. Çünkü karşı adam onu beklemiyor olacak. Orada adam olup olmadığını da bilmiyor olacağından çok çok güzel oyunlar çıkartırsınız, öyle söyleyeyim. Bizim adam da direkt hemen davet attı bu arada. Yani size hatta şunu tekrar şöyle göstereceğim. Sanırım o pozisyonu tekrar gösterebilir miyim bilmiyorum da. Yani bu 3S'de aslında bak birçok insanın yapmadığı bir şey ama bunda şöyle de bir şey detayı da söyleyeceğim size. Dikkat etmeniz gereken bir detayı. Şöyle bir saniye, o pozisyon neredeydi? Çok fazla geride değildi sanırım. Şunun bir tık gerisinde miydi o? Bunun bir tık gerisinde miydi? Pozisyonu hatırlayamadım ya.
Mesela şu pozisyon tam. Şimdi şöyle bak yavaşlatıyorum. Hem birazcık böyle şeyli olsun. Biraz daha anlatımlı olsun. Şimdi şu adama tekrar geçiyorum. Tamam mı? Bu adama pas çıkartacağım çünkü ben. Biraz daha hızlandırayım hatta, çok fazla yavaş olmasın. Bak bu adam gidiyor, görüyor musunuz? Bak. Adamın yaptığı şeyi görüyorsunuz. Adam beni fark ediyor, tamam mı? Ve pozisyonunu orada devam ediyor. Bunu ben düz eğer ileri vursaydım adam buraya koşuyorken bu adam burada boş kalacaktı mesela, şu gördüğünüz adam. Arkadaki adamın da bu tür pozisyonlarda dikkat etmesi lazım. Mesela ben bu topu bu adama çıkarttığım zaman benim de bu topa devam edeceğimi ve bunun bana tekrardan pas gelme ihtimali veya şut çektiğinde benim atlayacağımı bilip en arkadaki adamın safe ve dikkatli oynaması lazım. Bu tür şeylerde mesela bizimki orada birazcık safe'de oynamamış, ileri çıkmış. Size bunu göstermemin sebebi 3S'te takım arkadaşlarınızla oynadığınız zaman buna dikkat ederseniz şu şey çok önemli. Arkadaşlarınızla pasla oynamak sadece kaleye odaklı değil. Hani kaleye odaklı olduğunuz yerler de olacak ama bazen mesela bizim şu ilk gollerde yediğimiz pozisyonlar gibi söyleyeyim. Bu birazcık uygulamalı ders gibi olacak size. Ama madem 3S oynuyoruz ve öğretici videolar yapmaya çalışıyoruz, bize biraz bazı şeyleri anlatmaya çalışayım. Elimden geldiğince pozisyonlara göre. Şimdi mesela burada bir pozisyon buraya çarptı. İkinci pozisyon yukarı çarptı. Tamam, yani yukarı kısma çarptı. Bunu mantığını şöyle de düşünebilirsiniz. Yani bu topu direkt kaleye vurmak yerine topu backboard'a, yani üst tarafa çarptırdığınız zaman bir veya iki defa döndüğü zaman zaten herkesin beyni yanıyor. Hangi topa çıkacağını, hangi rotasyonu yapacağını, nereden döneceğini sapıttığı için sonuncu gelen adam eğer akıllı oynarsa lap diye topu gol atabiliyor. Yani direkt bazı 3S serilerinde 3S oynarken bu tür backboard, yani yukarıki dediğimiz, yani şu kısma attığımız toplarda seken toplara ve iyi takiplerle, iyi paslaşmalarla çok güzel goller atılabiliyor. Ama tabii bu son adamınız çıkarken bu işleri yapanlardan birinin de hızlıca rotasyonla geriye dönmesi lazım. Riskli de olabiliyor. Çünkü double tap olduğu için double tap'i Diamond ve Plat serilerinde atmak biraz zor olabiliyor. Alışık değil birçok insan. Hani buraya çarpan topa gelip lap diye vurma olayı. O yüzden bunlara biraz çalışıp biraz böyle iyi yapmanız gerekiyor bu işleri. Bunu size şu yüzden anlatıyorum. Şimdi oyunda yetenek, kabiliyet, bunlar önemli şeyler. Eğitim, antrenman, maç atmak, bunlar hep önemli şeyler. Ama bunlarla beraber beyninizi de kullanmaya başladığınız zaman biraz artık hani sadece top oyunu olmadığını fark ediyorsunuz Diamond'dan sonra, farkındaysanız. Eğer sadece topa odaklı oynarsanız gelen topa vur, giden topa vur, gelen topa vur, giden topa vur. Sonra karşınıza paslaşan bir adamlar gelir, böyle aval aval izlersiniz. Ne yapıyor lan bu adamlar? Nereden pas çıktı? Ne oldu? Kim vurdu falan derken ne olduğunu hiçbir şekilde anlamazsınız. O yüzden eğitim, yani hem bol maç atmak, aynı zamanda bunu eğitimle harmanlamak ve aynı zamanda biraz da aklınızı kullanarak oynamak. Tabii aklınızı kullanmak tek sizle kalmıyor. 3S oynuyorsanız, 3S için konuşuyorum bunu.
Arkadaşlarınızın da size uyumlu ve size ayak uyduran insanlar olması lazım. Tek bir akıllı 3S serisinde fazla şeyler yapamıyor. Haberiniz olsun diyeyim. Umarım öğretici size bir şeyler katabiliyorumdur arkadaşlar. Hani bu oyunda SSL değilim daha hala. Grand Şampiyon seviyesindeki adamlarla çok rahat oynayabiliyorum. Allah şükür hani çok sıkıntı çekmiyorum. Ama bu Diamond'larla ne hikmetse oynayamıyorum. Bugüne kadar öğrendiğim, bugüne kadar hani deneyim edindiğim ve dikkat ettiğimde iyi sonuç aldığım ve hani sadece topa odaklı oynadığımda neler olduğunu gördüğüm için size bunları yeni başlayan kardeşlerime anlatıp hızlı ve güzel rütbe çıkmanızı ve rütbe çıkarken de kendinizi daha hızlı geliştirmenizi sağlamaya çalışıyorum. Umarım dediğim gibi faydalı oluyordur. Discord linkimiz ve Twitch linkimiz de aşağıda arkadaşlar. Her gün öğlen ve bazen sıkıntı olmasa akşamları da yayın açmaya çalışıyorum elimden geldiğince ve Discord'da da Fenek çekilişimiz Cuma gününe kadar sürecek. Takası açık olan kardeşimiz katılabilir. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.